Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 2011 LYS, ÖSYM LYS Biyoloji soru çözümlerine devam ediyoruz. 15. sorumuzu en son çözmüştük. Şimdi 16 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki bir hücrelilerden memelilere kadar canlılarda boşaltımla görevli yapı ve sistemlerin temel ve ortak görevi hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi kanı olmayan canlılar var. Mesela solucanlar arkadaşlar. Solucanlarda alev hücreleri var. Sadece suyun dışarıya atılmasında görevli olan boşaltım sistemleridir. Boşaltım organlarıdır. Dolayısıyla kan arkadaşlar bütün canlılarda olmadığı için bunu genelleme bakın yapamayız. Azotlu atıkların atılmasını sağlamak, bakın sadece suyu ve iyonları bakın boşaltan alev hücreleri bakın bunu yapmaz arkadaşlar. Hormon üretme yine bütün canlılarda hormon olmayabilir. Kanı toksik maddelerden arındırma, bakın kan diyor yine arkadaşlar. Bakın kan pH'i, kan yani bütün canlıların kanı yok demiştik. Dolayısıyla bütün canlıları kuşatan arkadaşlar su iyon dengesini korumak için boşaltım sisteminin görev yaptığını düşünebiliriz. 17. sorumuz memeli hayvanların nefronlarında Henle kulpu daha kısa olsaydı hangisinin ortaya çıkması beklenirdi arkadaşlar? Şimdi Henle kulpu şöyle bakın düşünebilirsiniz. Henle kulpu arkadaşlar inen kolda suyun geri emilimini, çıkan kolda tuzun geri emilimini sağlıyor idi. O zaman Henle kulpu daha kısa olursa birey arkadaşlar suyu fazla geri ememez ve bol sulu az yoğun idrar boşaltır. O zaman konsantre idrar oluşturabilme yeteneğinde azalma olması, bol sulu idrar oluşacağı için bakın ortaya çıkması beklenir arkadaşlar. Nefronda birim zamanda süzülen madde miktarında artış olma. Süzülme arkadaşlar burada gerçekleşiyor bir defa. Bowman kapsülüne doğru nefron kanallarına geri emilim olur. Dolayısıyla böyle bir şey zaten mümkün olamaz. Üre oranı yüksek idrar oluşması. Arkadaşlar üre şu gördüğünüz idrar toplama kanalı %50'si geri emilir. Her defasında buradan süzülen ürenin arkadaşlar %50'si geri kana karışır. Dolayısıyla böyle bir yüksek idrar, üre oranı yüksek idrar oluşması bundan dolayı söz konusu olamaz. Zaten suyu da fazlalaşacağı için arkadaşlar ürenin yoğunluğu da ne yapmış olur, ister istemez azalmış olur. Oluşan idrarın pH değerinin düşük yani asidik olması arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil çünkü inen kolda su, çıkan kolda tuzlar geri emiliyor. H artı ile herhangi ilgili bir durum söz konusu olmadığı için böyle bir şey söyleyemeyiz. Hayvanın birim zamanda içeceği su miktarında azalma olması. Bol sulu idrar boşaltıyorsa birey ne yapacaktır arkadaşlar? Hayvan daha çok su içme ihtiyacı duymaya başlayacak. Çünkü vücut ne yapacak? Su kaybedecek. Dolayısıyla cevabımız Adana olarak bulundu.
18. İnsanda 1, 2, 3 durumlarından hangileri vazopresin ADH hormonu salgılanmasını uyarır? ADH arkadaşlar böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan hormondur. Eğer ADH hormonu salgılanmasını uyarması için bireyin arkadaşlar ne olması lazım? Susuz kalması lazım. Kanda sodyum iyonlarının azalması arkadaşlar bunu etkilemez. Kanda protein yoğunluğunun azalması. Şimdi protein yoğunluğu azalıyorsa arkadaşlar suyu artmış demektir. Bireyin suya ihtiyacı yok demektir. O zaman ADH hormonu salgılanması uyarılmasına gerek yok. Çünkü ADH böbreklerden suyun geri emilimini sağlıyor. 3'e bakalım. Plazma ozmotik basıncının artması arkadaşlar kan içinde bulunan proteinlerin derişiminin artması ancak suyun azalmasıyla mümkündür. Dolayısıyla bireyin su kaybettiğinin göstergesidir. Bu birey suya ihtiyacı olabilir ve ADH hormonunun salgılanmasını bu olay uyarabilir arkadaşlar. Cevap yalnız 3 olarak bulunur. 19. İnsanda beyin kabuğunun motorik merkezinde el, ayak, yüz gibi temsil edildiği alanın büyüklüğü birbirinden farklıdır diyor. Bu alanların büyüklüğünün birbirinden farklı olması kural olarak hangisiyle ilişkilidir? Uyarılan vücut bölgesinin büyüklüğüyle. Arkadaşlar bizim beynimizin kabuğunun sinirlerle bakın uyarılan beyin kabuğumuzun gözü yok ki vücut bölgesinin büyüklüğünü görerek buna göre ona daha büyük yer tahsis etsin arkadaşlar. Bu alana gelen uyarılan şiddetinin büyüklüğü arkadaşlar bakın uyarı şiddeti bakın değişmiyor genel olarak. Belli başlı durumlarda bakın değişiyor. Bu alanlarla ilgili bakın direkt olarak etkili olduğunu düşünemeyiz kural olarak. Bu alana uyarı gönderen duyu almaçlarının uyarılma şekli elektriksel, kimyasal bakın yollarla iletiliyor arkadaşlar. İşte birisi termoreseptör, biri kemoreseptör, bakın bunun farklı olmasıyla ilintili bir durum söz konusu olmaz. Buna bağlı olmamalı. Çünkü nereden bilecek termoreseptör olunca daha küçük veya daha büyük olacağını arkadaşlar. Uyaranın cinsiyle, bu da sonuçta impuls oluşumunu sağlıyor arkadaşlar. İmpuls beyine gidiyor. Beyin uyaranın cinsiyle çok temasa geçmemiş oluyor. Sadece uyarılma esnasında bu olay etkili olmuş oluyor. Ama bu bölgeye uyarı gönderen duyu almaçlarının sayısı ve yoğunluğu fazlaysa veya azsa işte buna göre beyin ne yapıyor? Orayı daha büyük bölgeyle idare etme konusunda devreye girmiş oluyor arkadaşlar. Demek ki Edirne bunu ancak ne yapabilir? Sağlayabilir diyoruz. 20. sorumuz insanda göz merceğinin embriyonik gelişimi için hangisinin gerçekleşmesi gerekir arkadaşlar? Normalde bu embriyonik indüksiyon konusu kaldırıldı fakat cevabını söyleyip direkt geçelim arkadaşlar. Baş ektoderminin yani optik çukurun arkadaşlar ektoderme temas etmesi gerekiyordu bakın ki göz oluşabilsin. Buna dolayı cevabımız Bursa olarak söylenebilir. Ama şu anda bu konu kaldırıldı arkadaşlar, bilginiz olsun.
21. sorumuz, insanın iskelet kası dokusunda uzun süreli egzersizde 1, 2, 3, 4, 5'ten hangilerinin miktarında artış görülür? Arkadaşlar uzun egzersizlerde hazırdaki ATP'lerden sonra kreatin fosfatlar tüketileceği için bakın bunun miktarı artmaz, tam tersi azalır. Laktik asit fermentasyonu bakın başlayabilir uzun süreli egzersizde, çünkü oksijen yeterli olmadığı zamanlarda ekstra enerji için laktik asit fermentasyonu bakın ne yapar? Çizgili kaslarımız başvurur arkadaşlar. Glikojen depoları azalır çünkü kullanılacak bakın glikojenler uzun süreli egzersizde bakın enerjiye yoğun olarak ihtiyaç duyulacak. ATP parçalanacağı için ADP miktarı artış gösterebilir. Ve yine ATP parçalanınca açığa çıkan inorganik fosfat miktarı da artış gösterebilir arkadaşlar. Buna dolayı cevabımız 2, 4, 5 yani Denizli olarak bulunur. 22. sorumuz koryon, allantois, amniyon, vitellus kesesi arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri kuş ve sürüngenlerde embriyonun gaz alışverişini sağlar diye sorulmuş arkadaşlar. Koryon doğrudan kuş ve sürüngenlerde gaz alışverişi sağlayan zardır. Allantois kesesi arkadaşlar normalde boşaltımla ilgili görevi var fakat solunuma yardımcı oluyor. Gaz alışverişine bakın yardımcı oluyor arkadaşlar. Amniyon zarı embriyoyu koruma, sarsıntılardan ısı farkına bakın koruma görevi vardır. Gaz alışverişiyle çok etkili olduğu söylenemez. Vitellus kesesi ise arkadaşlar embriyonun beslenmesi için gerekli olan besini bulundurur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olarak bulunur. Sürekli bölünebilme yeteneğiyle bitkinin enine ve boyuna büyümesini sağlayan doku hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Primer ve sekonder meristem doku, bir primer meristem boyuna, sekonder meristem bakın enine büyümesinde etkili olan arkadaşlar dokudur. Dolayısıyla cevabımız Bursa olarak bulunur. Parenkima, yumuşak doku, sklerenkima, periderm, kollenkima arkadaşlar bunlar bölünmez dokunun elemanlarındandır. Bakın bölünür dokuyu meristem doku oluşturmaktadır diyoruz. Bitkilerde vasküler damar kambiyumun özellikleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Damar kambiyumu bitkinin enine bölünmesi, enine kalınlaşması bakın etkili olan arkadaşlar yapıdır. Sekonder meristemdir bakın. Ne yapar? Yaş halkalarını bu şekilde içeriye doğru ksilem, dışarıya doğru bakın floemi oluşturarak arkadaşlar floem hücrelerini meydana getirmiş oluyor. Şu görmüş olduğunuz kambiyum, vasküler kambiyum. Kök ve gövdenin enine büyümesini sağlar mı? Sağlar. Odunsu yani çok yıllık bitkilerde bulunur çünkü enine kalınlaşma olacağı için. İletim demetlerinin oluşmasını sağlar mı? Evet, ksilem floem oluşturduğunu bakın söylemiştim. Ksilem, floem bakın oluşuyor arkadaşlar. Bitkilerin gövdesinde büyüme halkalarını oluşturuyor. Yaş halkaları bakın bunlardan meydana geliyor. Epidermis hücrelerini oluşturur ifadesi yanlış arkadaşlar. Primer meristemlerin farklılaşmasıyla genç, daha ince yapılı olan, koruyucu kollayıcı olan epidermis hücrelerinin bakın oluştuğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Dolayısıyla vasküler kambiyumdan epidermis oluşmasını iddia edemeyiz. Cevabımız Edirne olarak bulunur.
25. soru, yukarıdaki şekil çiçekli bitkilerde iletim boruları ile şeker ve su taşınmasını gösteriyormuş. Buna göre KLM ile gösterilen kaynak, havuz ve arkadaş hücrelerinin yerlerine yerleştirilmesini sormuş arkadaşlar. Şimdi L hücresinde bakın şeker üretilmiş arkadaşlar. O zaman bu hücremiz arkadaşlar bizim kaynak hücremiz olmalı. Kaynak hücresi bakın L fotosentezde şeker üretmeli. Dolayısıyla kaynak hücresi L olan A'da var. Bir de E'de var arkadaşlar. Bakın başka zaten yok. Sonra bakın K hücresi var. Hemen kaynağın yanında arkadaşlar. Bu ne yapar? Taşınmaya yardımcı olacak olan arkadaş hücresidir. O da zaten A şıkkında varmış. M hücresi zaten arkadaşlar bakın ne yapıyor? Aşağı indikten sonra besinin depolanmasını sağlıyor. Yani havuz hücreyi oluşturmuş oluyor. Cevap Adana olarak bulundu. Evet, 26. sorumuz arkadaşlar. Işıklı ortamda büyütülen aynı tür iki bitkiyle aşağıdaki düzenekler hazırlanmış. Birinci düzenekte bitki sabit tutulurken ikinci düzenekte arkadaşlar bitki ok yönünde sürekli döndürülmüş. Buna göre bir süre sonra bitkilerle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Bakın bu şekilde siz arkadaşlar düzeni hazırladıktan sonra böyle bırakırsanız kök ister istemez yer çekiminden dolayı bakın aşağı doğru, gövde ise bakın yer çekiminden bakın zıt yönde bakın yukarı doğru büyüyecektir. Fakat döndürdüğünüz zaman arkadaşlar bakın merkez kaç kuvveti sıfıra geleceği için bakın yer çekimini yok ediyorsunuz ve bitkide bakın arkadaşlar herhangi bir yönelme olmadan normal bu şekilde büyümesini devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Birinci düzenekte bitkinin kökü aşağı yönelir mi? Evet yönelir. Çünkü niye? Orada herhangi bir şey yok arkadaşlar. Döndürme olayı yok. Sabit. Birinci düzenekte bitkinin gövdesi de yukarı doğru yönelir mi? Evet bakın yukarı doğru yöneldiğini söylemiştik zaten. İkinci düzenekte bitkinin kökünde yönelim olmaz. Çünkü merkez kaç kuvveti sıfır olacağı için arkadaşlar aşağı bakın yer çekiminin kuvvetini sıfırlamış olur. İkinci düzenekte bitkinin kökü aşağı yönelmez. Yanlış olmalı. Yine ikinci düzenekte arkadaşlar bitkinin gövdesi yukarı doğru da bakın ne yapmaz? Yönelmez bakın bu da yanlış olmalı. Cevap 4 ve 5 olarak yanlışlar bulunmuş olur. 27. sorumuz, bir ekosistemde otçul hayvan türlerinden birinin soyu tükenirse bu ekosistemde hangisinin gerçekleşmesi beklenir demiş arkadaşlar. Otçul hayvan, ot yiyenlerin sayısında azalma olacak. Bitki tür çeşitliliğinin artması. Şimdi otçul hayvan türlerinden bir tanesinin soyunun tükenmesi arkadaşlar. Tür çeşitliliğini niye artırsın? Diğer hayvanlar var. Onlar yemeye devam ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Ekosistemde üretilen organik madde miktarının azalması arkadaşlar. Yani organik madde miktarının azalması, artması fotosentez hızına bağlı olan şeyler. Otçul hayvanların miktarına bağlı olarak bu değişmez arkadaşlar.
Bitki tür çeşitliliğinin azalması bakın artması nasıl olmuyorsa bakın azalması söz konusu olmaz arkadaşlar. Otçul hayvanlar arasında besin rekabeti azalır mı? Evet, ot yiyorsa bakın rakiplerden bir tanesi elenmiş olacak. O zaman rekabetin azalmasını bakın burada yorumlayabiliriz. Etçil hayvan tür çeşitliliğinin artması. Şimdi otçul hayvanlardan bazıları azalıyorsa arkadaşlar o zaman etçil hayvanlar daha az beslenecekler arkadaşlar. Belki aç kalacaklar ve bu olay zaten tür çeşitliliğini bakın nasıl artırsın? Yani nasıl etki etsin bir defa? Değil mi? Bazı türler yok olursa açlıktan dolayı bakın ölür yok olursa ancak tür çeşitliliği bakın azalabilir. O da en kötü ihtimalle arkadaşlar. Artması gene söz konusu olamaz. Cevap Denizli olarak bulunur. 28 bir azot döngüsü sorusu. Azot döngüsünün bir kısmını gösteren yukarıdaki şekilde KLM bakterinin adlarını sormuşlar arkadaşlar. Bakın N2 gaz olarak alıp direkt toprağa bakın aktaran, bitkinin köküne bakın indiren arkadaşlar K bakterisi azot fiksasyonu yapmalı. Yani azot bağlayan bakteri olmalı. O zaman K bakterisi azotu bağlamalı. L bakterisi NO2'yi bakın NO3'e dönüştürmüş arkadaşlar. Yani bitkilerin kullanacağı azotu tuzlara bakın dönüştürmüş. Biz bu olaya ne diyorduk? Nitrifikasyon. Bunu yapan ise kimdir? Nitrat bakterileri. O zaman L arkadaşlar nitrat bakterileri olmalı. M bakterileri ise bakın ne yapıyor? NO3'ü tekrar çözünüp arkadaşlar atmosfere gaz olarak verilmesini sağlıyor. Bu olayda arkadaşlar denitrifikasyon yani defol nitrifikasyon olayıyla bakın gerçekleşen denitrifikasyon bakterilerinin bir sonucudur diyoruz. Cevap Bursa olarak bulundu. 29 farklı organizma türleri evrimsel süreçte benzer çevre koşullarının etkisiyle benzer uyumsal özellikler kazanıyorlar. Buna hangisi bu duruma bir örnek değildir diyor arkadaşlar. Balıkların ve yunusların mekik şeklinde gövdeye sahip olması, bakın yaşadıkları su ortamı ile ilgili bakın. Evet, buna örnektir. Mağaralarda yaşayan hayvanların gözlerinin körelmesi bakın. Bu da mağaraların karanlık olmasından kaynaklanan bir uyum olabilir. İnsanlarda farklı kan gruplarına sahip olma. Arkadaşlar bu kalıtsal bir özelliktir. Bunun bulunduğu, yaşadığı mekanla ilgili bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Toprağı kazıcı hayvanların ön üyelerinin kürek şeklinde olması, bakın kazma işini daha kolay yapmaları için bir adaptasyondur. Çekirge ve kuş gibi uçabilen canlıların kanatlara sahip olması bakın uçmaları için bakın bir adaptasyondur arkadaşlar. Cevap Ceyhan olarak bulunur. Son sorumuza bakacak olursak, yukarıdakilerden hangisinin etkisi her zaman popülasyonun çevreye uyumunu sağlayacak yönde gerçekleşir diyor arkadaşlar. Doğal seçilimin olması, yani güçlüler yaşar bakın güçsüzler ölür, güçlüler bakın ortama adapte olur arkadaşlar. Bu her zaman popülasyonun çevreye uyumunu sağlayan bir adaptasyon olabilir.
Genetik sürüklenmenin meydana gelmesi, bakın bu arkadaşlar olumsuz bir olay da olabilir. İlla olumlu olacak diye bir şartımız yok. Her zamanı kapsamayabilir. Ve mutasyonların bazıları yararlı, bazıları bakın zararlı oluyor. Bu da yine her zaman popülasyonun çevre uyumunu sağlamayabilir. İstisnalar kaideyi bozmaz. Her zaman diye sorduğu için cevabımız yalnız bir olarak bulunur arkadaşlar. Bir dahaki konu anlatımlarımızda, soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.